Evet, vücudumuzda birçok mikrosistem vardır. Bunlar bazen kaşlarımızdadır, bazen skalp dediğimiz baş bölgesindedir, bazen de kulağımızdadır. En meşhurlarından birisi de kulak sistemimizdir. Yani tabiri caizse o çocuğun anne karnında ters duruşunun aynısı bizim kulağımızda da yerleştirilmiştir. Ve biz kulağımıza hakim olur isek aslında birçok problemimizin çözümüne de destek sağlamış oluruz. Bunun için de şimdi size özellikle baş bölgesindeki bir ağrıdan bahsetmek isterim. Çünkü baş bölgesindeki ağrıların çoğunu bizim boyun bölgesindeki problemlerimiz ortaya koyabilmektedir. Eğer siz baş bölgesini ağrısını kendinizde bir nebze anlamak, algılamak, ona çözüm üretmek istersenizse size bir mucize bir yaklaşımdan bahsetmek isterim. Özellikle bu kulağımızdaki şu tümsek gördüğünüz bölge bizim baş bölgemizi temsil etmektedir. Ve onun hemen arkasındaki bölgemiz ise C bir tabir ettiğimiz servikal, yani boyun omurlarının birincisini te- temsil etmektedir. Ve bu ikisinin arasındaki bir blokaj başın arkasında birçok problemi de beraberinde getirmektedir. Onun için de bu kişiler bu bölgeye bazen elbette ki bir akupunktur iğnesiyle de o bölgeyi uyarabileceğimiz gibi o kişi aynı zamanda bazen bunu kendi eliyle de o bölgenin masajını sağlayaraktan başın hemen arkasından başlayıp da başın hemen arkasını sepet gibi yapan ve baş arkasından başlayıp gözüne doğru yayılan bir ağrının önlenmesine yardımcı olabilir. Bu bazen elbette ki postür bozukluğu olan kişilerde olabileceği gibi bazen de işte ankilozan spondilit gibi veyahut da bilgisayar başında çok vakit geçiren kişilerde olan durumlardır. Onun için tekrar söylüyorum. Bu tümseyin hemen arkasındaki bölge bizim C bir, yani e, suboksipital bölge dediğimiz, yani başın hemen altındaki kas bölgesini temsil etmektedir. Veyahut da oradaki birinci omurla baş arasındaki bir blokaj olduğunda hem kulağında hem gözünde hem başında ağrılar ortaya çıkabilmektedir. İşte bu bölgeyi sık sık gün içerisinde yoklarsınızsa, bu da çoğunlukla bazen sağda bazen solda ağrılı olabilmektedir. Ama her iki tarafı da o bölgeye masaj yapar iseniz şayet başınızın rahatladığını siz dahi göreceksiniz. Ortalama bir veya iki dakikalık bir uygulama oradaki refleks noktasının veyahut da mikrosistemdeki temsil edilen noktanın gevşemesiyle birlikte vücudumuza doğru emrin, doğru komutan verilmesiyle başın rahatlamasını beraberinde getirecektir.